Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Boğa burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Boğa burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Neler olacak, neler bitecek hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızla başlayalım. Daha doğrusu kartlarımızın bizi seçmesine izin verelim. İkinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Boğa burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Kılıç Yedilisi, hile ve ihanetin işaretidir arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi burada birileri sizin arkanızdan dedikodusunu yapıyor, kuyunuzu kazıyor. Burada bir sirk var, yani bir oyun oynanacak ve sinsi sinsi yürüyen bir arkadaşımız var. Yapmanız gereken en önemli şey kimseye güvenmemek. Ne iş hayatınızda, ne aşk hayatınızda, ne süregelen yaşantınızda. Çünkü birileri sizinle kaçak dövüşüyor, birileri kuyunuzu kazıyor, birileri sizi sırtınızdan bıçaklamaya çalışıyor. Bu yüzden sorumluluklarınızdan kaçmayın ve gerçekleri görmemezlikten gelmeyin arkadaşlar. Bu sizin için çok ama çok önemli. Aksi takdirde maalesef üzülen siz olursunuz. Nedeni iş hayatınız arkadaşlar. Çünkü iş hayatınızda yükseleceksiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim, deneyimleriniz size yol gösterecektir. Çalışmıyorsanız yeni bir iş imkanı, çalışıyorsanız da istifa ile gelebilecek yükselme, bölüm değiştirme, terfi, yani iş hayatınızda birkaç adım yükseleceğinizi söylüyor kartımız bize ama adımlarınızı doğru attığınız takdirde. Adımlarınızı doğru atarsanız pişman olmayacaksınız. Sizin için yapıcı adımlar olacak bunlar ki lütfen adımlarınızı doğru atın ve kimseye atacağınız adımları söylemeyin. Yoksa hile ve ihanette uğramanız daha kolay olacaktır. Aynı zamanda mahkeme kartımız gerçek aşkı da temsil ettiği için hayatınızda biri yoksa yeni birinin de gireceğini söylüyor. Önünüze çıkan fırsatları sonuna kadar değerlendirmeniz gerekiyor ki bu fırsat kapılarını gerekirse kırarak açın arkadaşlar, ama adımlarınızı doğru atarak. Mahkemeyle ilgili sorunlarınız varsa sizin için olumlu sonuçlanacaktır ve sağlık sorunlarınız varsa iyileşeceğinizi söylüyor kartımız bize. Aşk hayatınızda da bir su üflenecek yok. Gördüğünüz gibi burada artık tamam mı devam mı size kalmış ama kararınızı çok net bir şekilde kendi isteğinizle vermeniz şart arkadaşlar. Kararınız ne olursa olsun doğru attığınız sürece sonuç ayrılık bile olsa sizin için olumlu bir ayrılık olacaktır. Bunu da söyleyeyim size.
<clears throat> Para konusunda da ilk etapta sorunlarınızı çözeceksiniz ama tekrar tekrar sorunlar karşınıza çıkacak. Hepsinin üstesinden geleceksiniz ama biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor parayla ilgili. Büyücü kartımız bir numaralı kartımızdır. Hayatınızda biri yoksa birden aniden hiç ummadığınız anda hayatınıza biri girebilir arkadaşlar. Bunu söylüyor büyücü kartımız bize. Gördüğünüz gibi kılıç, tılsım, kupa ve değnek bütün elementleri bulunduruyor. Bir elimizde de asamız var. Öncelikle şunu söyleyeyim. Özgüveninizin ve düşüncelerinizin gücü sayesinde istediğiniz her şeye kavuşacaksınız arkadaşlar. Yeter ki enerjinizi doğru kullanın. İş hayatınızda da yeni bir iş kapısı ya da kıdem alacağınızı söylüyor kartımız bize. Bolluk, bereket, bol kazanç sizinle olacaktır. Hiç merak etmeyin. Sadece yapmanız gereken en önemli şey daha doğrusu enerjinizi doğru kullanmak. Unutmayın, inandığınız doğrultuda gittiğinizde her şeyin üzerinden kolaylıkla geleceksiniz ve özgüveniniz ve düşünceleriniz bunlar atacağınız adımların sağlam atmanıza neden olacaktır ve kariyer kapılarınızı özellikle sonuna kadar açacaktır. Tılsım dokuzlusu. Bir bahçenin içindeyiz, gördüğünüz gibi tılsımlar ve üzümler var. Yani biriniz bin olacak, bereketiniz bereketlenecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bir karar alacaksınız, ne olursa olsun bu kararının peşinizden sonuna kadar gitmeniz gerektiğini söylüyor. Aynı zamanda gelecekte şansınız çok açık. İpleri tekrar elinize alacaksınız. Kontrol etme gücünü tekrar kazanacaksınız. Hile ve ihanetle karşı karşıya olduğunuzu bir an bile unutmayın ama. Ve en önemlisi ne istediğinizi çok iyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tılsım dokuzlusu bize bunları söylüyor. Sizin için 4 tane daha kart seçeceğim Boğa burcu arkadaşlarım. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bulacaksınız. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular ya da varsa söyleyebilirim ya da tarot falınıza ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde negatif enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından sizlere söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Gelelim diğer 4 kartımıza. Ay kartımız. Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Ay kartımız öncelikle şunu söyleyeyim. Enerjik ve hızlı olmanız gerektiğini söyleyen karttır. Ama daha önemlisi bazı korkularımız var.
Bu korkularımızın ne kadar gereksiz olduğunu bilsek de korkmaya devam ediyoruz. Bu da maalesef bizi ileriye taşımıyor, geriye götürüyor arkadaşlar. Korkularımızın kaynağına inip sonuna kadar çözmemiz gerektiğinin altını çiziyor. Herkese güvenmeyin ama sevdiğiniz insanlardan yardım alabilirsiniz. Bu olumlu karşılanacaktır ve sizin başarıya ulaşmanızı daha çabuk sağlayacaktır arkadaşlar. Aynı zamanda özellikle aşk hayatınızdaki korkularınızın en büyük nedeni kafanızdaki soruların cevaplanamaması. Bu yüzden aralara kimseyi koymadan direkt kafanızdaki soruların cevaplarını muhatabına sorun ve karşılığını alın. Yani korkularınızla yüzleşmeniz gerekiyor. İş hayatınızdaki korkularınızın en büyük nedeni de önünüzü görememek. Ama adım atmadığınız sürece önünüzü göremezsiniz maalesef. Bu yüzden bir an önce harekete geçmeliyiz. Doğru adımlar, inandığımız ve enerjimizi de kullanarak doğru sonuçlara ulaşabiliriz. Korkularımızla yüzleşmemiz gerekiyor. Bunu yaparken de lütfen yardım alacağınız kişileri çok iyi seçin. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Değnek altılısı. Gördüğünüz gibi bir tek biz atın üzerindeyiz, bir tek bizim başımızda çelenk var ve bir tek bizim değneğimizde çelenk var. Oyunun kurallarını biz koyup biz yöneteceğiz ki zaten kılıç dokuzlusu da tılsım dokuzlusu da ipleri elimize alacağımızı söylemişti bize. Yapmamız gereken en önemli şey kendimizi ödüllendireceğimiz bir dönem olacak. Bu ödüllendirmede elinizi korkak alıştırmayın arkadaşlar. Daha önce girmiş olduğunuz bir tartışmadan haksız olduğunuzu anlayabilirsiniz. Özellikle aile içinde bozulan huzurunuz bitecek. Bozulan huzurunuz bitecek. Tekrar mutlu, huzurlu günlerinize geri döneceksiniz. En önemlisi üzerinizdeki kötü enerjiyi kıracaksınız. Zafere ve başarıya ulaşacaksınız arkadaşlar, merak etmeyin. Hayatta ne kadar engel çıkarsa çıksın önünüze, üzerinize bindiğiniz at misali üstesinden atlayacaksınız. Özellikle partnerinizle aranızda sorunlar varsa doğru kararlar ve korkularınızla yüzleştiğiniz sürece de bu at misali o sorunların üzerinden de atlayacaksınız. Kartımız bize bunu söylüyor. Gelelim bir sonraki kartımıza. Aşıklar kartı. Arkadaşlar gerçekten partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecek. Partnerinizle aranızdaki sorunlar bitecek. Özellikle evli çiftlerde sorun varsa kesinlikle emin olsunlar. Tabi isteyerek ve bilerek adım atmaları gerekiyor. Bu yüzden korkularınızla da yüzleşerek adım attığınız sürece tüm sorunların üstesinden geleceksiniz. Geçmişe büyük bir örtü çekerek büyük bir sorumluluk altına girmeniz gerektiğini söylüyor Aşıklar kartı ve büyük bir sevgi atılacak adımın hazırlığını da söylüyor bize. Bu yüzden ex partner geri dönecek mi? Dönmeli mi? Eğer dönerse geçmişteki bütün sorunların üzerine ekmeniz gerekiyor. Eğer geçmişi bırakırsanız, ki tavsiyem geçmişe takılmamak, yeni bir umut ışığı aramak.
Yeni insanlara şans vermek ki uyumu sağlayacağından sonuna kadar emin olabilirsiniz. Bu yüzden arkadaşlar geleceğinize odaklanmanız çok önemli. Aynı zamanda süregelen yaşantınızda önünüze bir yol ayrımı çıkacak. Bu yol ayrımını seçerseniz hayatınızda pek bir şey değişmeyecek. Sadece kendinizde yeni şeyler keşfetmiş olacaksınız ve yolunuza mutlulukla devam edeceksiniz. Eğer seçmezseniz de dediğim gibi hiçbir değişiklik olmayacak. Hayatınıza kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Aynı zamanda arkadaşlar duygularınızı bastırmaktan vazgeçmeniz gerektiğini söylüyor Aşıklar kartımız bize. Ne olursa olsun duygularını başka insanların sizin duygularınızı engellemesine, adım atmasına sakın izin vermeyin arkadaşlar. Duygularınız neyse bunu yaşamaya çalışın. Bu kartımız da bize bunu söylüyor. Özellikle partnerler arasında sorunlar varsa hepsi bitecek arkadaşlar. Bunun da müjdesini vereyim size. Gerçekten anlat anlat bitiremeyeceğim kartlardan bir tanesi. Ama şunu söyleyebilirim. Tüm sorunlarınız bitecek, ikilemler ortadan kalkacak, fikir ayrılıkları bitecek. Partnerinizle doğru yolu bulup zaten bütün engellerin üzerinden de atlayacağınızdan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim bir sonraki kartımıza. Değnek Kraliçesi. Ben de nerede kaldı diyordum bu. Çünkü hemen hemen geçen haftada bu haftada bütün burçlara çıktı arkadaşlar. Şunu söyleyeyim öncelikle. Manevi gücümüzü sağlayamıyoruz. Eleştiriye ve beğenilmemeye açık değiliz. Bakın bir karar alacağız, ne olursa olsun sonuna kadar gitmemiz gerekiyor. Bu yüzden bu duygularımızı, bu yönümüzü törpülememiz şart. Aynı zamanda enerjimizi hayattan zevk alacağımız yönlere vermemiz gerektiğini sakın ola ki unutmayın. Kendinizdeki özellikleri başkalarını etkilemek için değil, hayatınıza yön vermek için kullanmalısınız. Küçük ama etkili düşmanlarımız var. Bunlara çok dikkat etmeliyiz. Çünkü bir tarafımız yükseliş, bir tarafımız uçurum. Emeklerimizin karşılığını, mücadelelerimizin karşılığını sonuna kadar alacağız arkadaşlar. Burada da ayçiçeğimiz var. Yine hani bolluk bereketin temsilidir. Bu yüzden engellerimizi aşmaya tek bir adımımız kaldı. Hem maddi hem manevi. Vereceğiniz kararın sonuna kadar giderseniz, ne istediğinizi iyi bilirseniz hepsinin üstesinden geleceksiniz. Hiç merak etmeyin. Sadece düşmanlarınıza karşı dikkatli olun. Çünkü hile ve ihanetle karşı karşıyayız. Kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Hayatınızda size hile ve ihaneti uğratmak isteyenler varsa bunları yorum kısmına yazabilirsiniz. Bakalım kimlermiş görelim. Aklınızda yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki Instagram'dan bana ulaşın arkadaşlar. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.